Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eşim bizlere fıstık ezmeli sosuyla inanılmaz lezzetli bir tavuk yapıyor. Hadi artık tarifimize başlayalım. Öncelikle malzeme listemizi sayıyorum. 700 gram tavuk incik, 1 yemek kaşığı esmer şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım limon kabuğu rendesi, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı köri baharatı, 3 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı soya sosu, 2 yemek kaşığı dolusu fıstık ezmesi, 1 su bardağı Hindistan cevizi sütü, 200 gram mantar, 1 büyük soğan kullanacağız. Biz bu tarifimizde tavuk incik kullandık ancak isterseniz tavuk göğüste de aynı tarifi yapabilirsiniz. Tavuk incikleri gösterdiğimiz boyutlarda doğramanız yeterlidir. Çok küçük olmamalı, kesinlikle bu boyutta olması yeterli. Ocağımızın altını yüksek ateşte yakıyoruz ve tavuk inciklerimizi kızartmak için yeteri kadar zeytinyağı ekliyoruz. Ve tavuklarımızın hepsini tavamıza aldıktan sonra önce alt tarafını, daha sonra çevirerek diğer tarafını kızartıp tavamızdan alıyoruz. Artık tavuklarımızın muhteşem lezzetli sosunu hazırlayabiliriz. Tavamızda zeytinyağımız kalmıştı. Bu yağ ile devam ediyoruz. Öncelikle soğanlarımızı tavamıza aldık. Şimdi sarımsaklarımızı ve limon kabuğu rendemizi ekliyoruz. 2-3 dakika soteledikten sonra artık mantarlarımızı ekleyebiliriz. Mantarlarımızı da yeteri kadar soteledikten sonra artık diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Kırmızı toz biber, köri baharatı, Hindistan cevizi sütü, fıstık ezmesi, soya sosu, esmer şeker ve tuzumuzu ekledikten sonra güzelce sosumuzu karıştırıyoruz. Ve sosumuz kaynayıp kıvam almaya başladıktan sonra artık kızarttığımız tavuk inciklerimizi sosumuzun içine ekleyebiliriz. Ve 5 dakikada bu şekilde pişirdikten sonra artık soslu tavuk inciklerimiz hazır. Evet arkadaşlar, fıstık ezmeli sosuyla tavuk inciklerimiz artık hazır. Bu sosun lezzetine kesinlikle inanamayacaksınız. Fıstık ezmesi tavuğa inanılmaz derecede yakışıyor. Bu arada eşimin de ellerine sağlık. İnanılmaz lezzetli, soslu bir tavuk hazırladı. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.